Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugün de yine gündemdeki gelişmeleri hep birlikte ele almaya devam edeceğiz. Bileceğiniz üzere özellikle de şu son iki üç gündür Türk savunma sanayisinde oldukça hareketli günler yaşıyoruz. İlk olarak İngilizlerden almış olduğumuz Eurofighter savaş uçakları, devamında dün Altay ilk defa elli yıl sonra sıfır bir ana muharebe tankı e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmişti. E, vallahi açıkçası şunu belirteyim, özellikle de İngilizlerle imzalanan Eurofighter anlaşması sonrasında epey bir para harcadık. Yani <laughs> cebimizden Türk milleti olarak bayağı bir para çıkmıştı. Yaklaşık on virgül yedi milyar dolar. Dedim ya çok para harcadık diye. E bize ne lazım? Para lazım değil mi? Bugün müjdeli haber İspanya'dan geldi. Bileceğiniz üzere İspanya Hava Kuvvetleri eğitim amacıyla TUSAŞ'tan Hürjet savaş uçağının alımına ilişkin işbirliği sözleşmesi imzalamıştı. Bu konuya dair çok önemli gelişmeler var. İspanyollar Türkiye ile yapmış oldukları anlaşmanın tutarını bayağı bir artırmışlar. Detaylar bir karşımıza gelsin. İspanya Hava ve Uzay Kuvvetleri'nin eğitim filosunu modernize etmeyi hedefleyen proje kapsamında Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Hürjet için kapsamlı bir tedarik planı vardı ve bu plan bugün iyice artık netleşti kıymetli dostlar. Madrid yönetimi en fazla kırk beş uçak ve üç milyar yüz yirmi milyon avro değerindeki bir program için onay verdi. Yeni sistem yalnızca uçak tedariğini değil, eğitim altyapısının tamamen yenilenmesini de kapsıyor. İspanyol savunma kaynakları programın hedefini şu sözlerle özetliyordu. Bu girişim sadece yeni uçakların alımı değil, uçuş eğitiminin her aşamasında dijitalleşme ve modernizasyon anlamına geliyor diyorlardı. Ayrıca bir diğer dikkat çekici nokta ise başlangıçta yirmi dört otuz uçak aralığında planlanan proje, Hürjet'in teknik kabiliyetlerinin incelenmesinin ardından kırk beş uçaklık bir filoya genişledi. Bu artışla birlikte bütçede bir virgül yetmiş beş milyar avrodan üç virgül on iki milyar avroya çıkarıldı. Yani bütçe sadece uçakların maliyetini değil, simülatörler, yer tabanlı eğitim sistemleri, eğitmen eğitimleri ve lojistik destek unsurlarını da içermekteydi. Program kapsamında uçakların üretimi TUSAŞ tesislerinde gerçekleştirilecek. Ancak teslimat öncesinde bazı sistemlerin entegrasyonu ve yerelleştirme faaliyetleri Airbus İspanya tesislerinde yapılacak. Yetkililer projede İspanyollaştırma sürecinin önemine dikkat çekiyorlar. Bu kapsamda İspanyol savunma sanayisinin projeye aktif olarak katılması, belirli alt sistemlerin yerli üreticiler tarafından geliştirilmesi planlanıyor. Program takvimine göre ilk Hürjet uçaklarının iki bin yirmi sekiz yılında İspanya'ya teslim edilmesi öngörülüyor. Tam operasyonel kapasiteye ulaşmasının ise iki bin otuz iki bin otuz bir döneminde gerçekleşmesi bekleniyor. Bugünkü şu haber var ya, eminim ki Mehmet Şimşek'i çok mutlu etmiştir. Kıymetli dostlar, kırk beş uçak verilecek İspanya'ya. E, yaklaşık üç virgül altı milyar dolar. İngilizlere yirmi tane Eurofighter için on virgül yedi milyar dolar ödeyecektik. Yani baktığımız zaman tam olmasa da bizim İngilizlere vereceğimiz paranın yarısını biz Hürjet Anlaşması'yla birlikte İspanyollardan aslında bir nevi karşılamış olduk. İşte kıymetli dostlar, savunma sanayinde ticaret yapılır ama ticaret böyle yapılır. Yani örnek veriyorum, biz İngilizlerden uçak aldık. E Biz de bir başka Avrupa Birliği ülkesine hava kuvvetleri yeterince üst düzey olan bir ülkeye gidiyoruz. Mesela eğitim uçağı satıyoruz. Anladınız mı? Ticaret budur. Yani Türkiye'ye gidip de İngilizlerden uçak oluyor. E İngilizlere sadece işte fren baskı balatası vermiyor. Otomotiv yedek parçası satmıyor ki zaten on virgül yedi milyar dolarlara nasıl ulaşacağız? Anladınız mı? Biz yüksek teknoloji ürün alıyorsak yüksek teknoloji ürünleri de satıyoruz. Ve güçlü ülkeler, öyle Afrika ülkelerine, işte Arap ülkelerine değil, İspanya satış, Hürjet. Devamında bitmedi kıymetli dostlar. Hatırlanacağı üzere Eurofighter anlaşması imzalandığı gün İngiltere Başbakanı Starmer da Türkiye'ye gelmişti. Türkiye'ye geldiği esnada hemen Mürtet hava üssüne indiği an TUSAŞ tesislerine gitti. Soluğu orada almıştı. Bugün mesela İngiliz kaynaklar aynen şu haberi yazıyor. Aviation Week editörü Tony Osborne, yani İngiliz gazeteci, bugün kaleme almış olduğu yazısında İngiltere Başbakanı Starmer'ın TUSAŞ ziyaretinde eğitim uçağı olan Hürjet'in hangar dışına park edildiğini ve Hawk uçaklarının yerini alması muhtemel Türk jetinin Başbakan Starmer'a sunulduğunu duydum diye bir yazı kaleme almıştı. Ha, olay budur işte. Gördüğünüz gibi haberi kıymetli dostlar. Önümüzdeki günlerde belki de İspanyollara biz şimdi kırk beş tane uçağı sattık ya, yaklaşık işte üç virgül altı milyar dolara. İngilizler de diyecek ki bizim işte yirmi milyar dolarlık bir hedefimiz var. Son yapmış olduğumuz anlaşmayla birlikte bunu tekrardan tasdik ettik, onayladık. E o zaman şimdi gidip de İngilizler bu vakitten sonra bir tane eğitim uçağı tasarlamaz, geliştirmez. Yani Hawk uçakları zaten eskidi. E İspanyol Hava Kuvvetleri tercih etmiş. İngiltere neden son dönemde böyle atağa çıkan bir ilişkisinin olduğu Türkiye'den bu uçakları, Hürjetleri tedarik etmesin değil mi? Önümüzdeki dönemlerde <laughs> yani kısacası kırk beş tane uçak da İngilizlere satarsak bizim Eurofighter'ların İngiltere'ye ödeyeceğimiz kısmının parası çıkacak. <laughs> Yani ticaret böyle yapılır, anladınız mı? Biz yoksa sabahtan akşama kadar bizim Türkiye'deki fabrikalar fren kaliperi yani disk üretsin, vallahi yetişemeyiz yedek parçayla veyahut da elektronik ufak tefek parçalarla. Savunma sanayi ürünü alıyorsak savunma sanayi ürünü satmalıyız. Şimdi çıtayı bir tık daha yükselteceğiz. Kiminle birlikte? Yunan basınıyla. Kıymetli dostlar, dedik ya işte İngiltere Başbakanı Starmer'ın TUSAŞ tesisleri ziyaretinde Hürjet hemen kapının ağzında kıyak bir şekilde bekletiliyordu. İngilizler Hürjet'i alabilir diyor ya İngiltereli gazeteciler. Yunanlılar bu iddianın da ötesine geçerekten görmüş olduğunuz bu haberi kaleme aldılar. Londra ve Ankara arasındaki askeri işbirliği sadece Eurofighter ile sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda hali hazırda devam eden Türk beşinci nesil savaş uçağı Kaan'a da uzanıyor. Bu kapsamda İngiltere Türkiye'den düşük fiyatlarla Kaan beşinci nesil savaş uçağını satın almak karşılığıyla Türklere teknoloji transferi yapacak diye Yunan basını bu şekilde dikkat çekici bir işbirliği haberi girmişti. Yani haberin özeti şu, örnek veriyorum. yüz elli milyon iki yüz milyon dolara biz Milli Muharip Uçak Kaan'ı mı satacağız? Allah'ım, yani cümleyi kurması bile beni mutlu etti. İnşallah o günleri görürüz. Örnek vereyim, yüz yetmiş beş milyon dolar mı eder bizim Kaan'ımızın? İngilizlere de diyecekmişiz ki işte Kaan'ın motorlarını geliştirme sürecinde bize destek oldunuz. E, Eurofighter'da da bizim kısa vadeli açığımızı siz kapattınız. Yani bu programda öncülük etti İngilizler. Kimse buna itiraz edemez. Bize diyecekmişiz ki yüz yetmiş beş yazarım normalde ben Kaan'a. Sana örnek veriyorum yüz yirmi beş milyon dolar. İngilizler de bu sayede hem tam tıkır beşinci nesil bir savaş uçağına sahip olacaklar ve devamında altıncı nesilinde önünü açacaklar. Çünkü bileceğiniz üzere Kaan'ı biz hallettiğimiz gün altıncı nesil diye bir derdimiz kalmıyor. Çünkü Anka üçler, Kızıl Elmalar Kaan geliştirilirken hangarda yatmıyor. Her gün bir test gerçekleştiriyoruz. Yani Kızıl Elma Murat A E S A radarıyla uçuyor artık. Her gün vızır vızır o Tekirdağ'ı bir görseniz hava hareketliliği gerçekten muhteşem. Yani kıymetli dostlar, İngilizlerin bu tür bir işbirliğine girişeceğini Yunan basını yazıp çiziyor. Önceden şöyle kokusunu almış olabilirler mi? Neden olmasın? Ben beklerim. Hiç şaşırmam. Hemen devamında hep birlikte bir Türk savunma sanayisinin yine yurt dışı atılımları devam ediyor. Baykar'ın Fas'ta kurulması planlanan fabrikasına ilişkin önemli bir gelişme elimize ulaştı bugün. Fas medyasından Yabiladi'nin haberine göre Baykar, Fas'ın Ben Slimane kentinde iki yüz elli milyon dolar sermaye ile Atlas Defense adlı yeni bir şirket kurarak SİHA üretimine hazırlanıyormuş. iki bin yirmi altı yılında faaliyete geçmesi planlanan tesiste Bayraktar T B iki ve Akıncı TİHA üretilecekmiş. Uzun süredir Bayraktar T B iki kullanan Fas, Akıncı için de sipariş verdi. Bu yatırım Baykar'ın yurt dışındaki ilk üretim tesisi olma özelliğini taşıyor diye bir haber girmişti Yabiladi. Baykar'ın yurt dışındaki ilk üretim tesisi. Bence burada bir yanlışları var Fas medyasının. Çünkü hani Baykar'ın üretimi düşünüldüğünde Ukrayna'daki fabrika aktif olduğu söyleniyor. Hatta Ruslar vurmuştu. E, devamında e, Azerbaycan'da da yine bileceğiniz üzere e, Baykar'ın bir girişimi mevcut. Orada üretim var mı yok mu tam bilmiyorum ama ilk fabrika değildir. Ama Baykar'ın bu Fas atılımı da günün öne çıkan gelişmelerindendi. Hemen devamında Gazze şeridine uzanacağız. Kıymetli dostlar, Gazze şeridinde güya ateşkes imzalandı ama ve lakin İsrail yine bildiğiniz İsrail. Dün işte İsrailli bir tane ölmüş rehinenin cesedi tam verilmedi diye Hamas'a tekrardan saldırı başlatmıştı İsrail. Trump gün içerisinde işte bir tane İsrail rehineyi vermemişler, ufak bir saldırı olmuş, bu normaldir ama ateşkes devam edecek falan demişti. Dün yine Katar ve Türkiye'li arama kurtarma ekiplerini İsrailliler Gazze'ye sokmamışlar. İsrail, Türk ve Katarlı arama kurtarma ekiplerinin Gazze'ye girişini veto etti ve sadece Mısırlıların girişine onay vermiş. İsrail, A B D, Katar, Türkiye ve Mısır'ın katılımıyla oluşacak bir uluslararası grup gelişmiş kabiliyetler ve istihbarat paylaşarak rehine cenazelerini arayacaktı. Ancak İsrail, Katar ve Türk arama kurtarma ekiplerinin hiçbir şekilde Gazze'ye girmesine izin vermiyor. Şunu belirteyim, bu habere pek ben şaşırmadım. Zaten daha öncesinde de hatırlarsanız bir hafta önce tekrardan Türk arama kurtarma ekiplerini Gazze'ye sokmamışlardı. Sisi'nin yerinde olsanız acaba şunu kendinize sorar mısınız? Mısır Devlet Başkanı'nın darbeci Sisi'nin. Ya bunlar niye Katar'la Türkiye'ye izin vermiyor da Mısır arama kurtarma ekiplerinin Gazze'ye girmesine izin veriyor?
Bunu zaten kendisine bir sorsa Sisi, işte Müslümanlar o gün birlik olur biliyor musunuz? Yani demek ki kim kimin adamı açık bir şekilde bu haberden bile ortaya çıkabiliyor. Türkler mesela Gazze'ye girse, rehine, ceset arasa ne olacak yani? Yani adamlar arama kurtarma ekiplerimizden bile çekiniyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar etkiliyiz işte. Bu kadar bir korkuları var. Netanyahu da tam da bu konuya ilişkin Katarlı ve Türk arama kurtarma ekiplerinin Gazze'deki varlığına ilişkin dün açıklamalar yapmıştı. Diyordu ki Netanyahu, bu ülkeler özellikle Türkiye son yıllarda İsrail'e ve Siyonizme karşı en hafif tabiriyle son derece düşman tavır içerisinde oldular. Bu talihsiz bir şey çünkü aramızda bir çatışma olmamalı ama gözümüz açık durumu takip ediyoruz. Her iki ülkeye de şunu sormalıyız. Bizimle misiniz değil misiniz? Artık Katar ve Türkiye'yi kastediyor. Ülkelerin karmaşık ve bazen birbirine ters çıkarları olabilir ama illüzyonlara kapılmamalıyız. Eğer onları tamamen tarafınıza çekebilirseniz güzel ama eğer olmuyorsa o zaman karşısında kimin olduğunu anlamalısınız. Duruma pembe gözlüklerle bakmamalısınız. Çıkarlarımızı tehlikeye atamayız. Tamamen müttefik olmayan ülkelere böyle yaklaşıyorum diye Netanyahu açıklamalarını sonlandırmıştı. Açıklamaları duydunuz. Yani Netanyahu kafaya koymuş, Türkiye Gazze şeridinde olamaz diyor Katar'la birlikte. Bu süreci Trump halledecek. Bileceğiniz üzere Trump özellikle de zaman zaman Netanyahu'ya bağırıp çağırır ve bu uluslararası basına da yansır. Netanyahu birazcık daha ileri gittiğinde Trump bir telefon daha açar. Daha sonrası Netanyahu istenileni yapar. Yani özellikle Trump başarısız bir anlaşma olmasından çok korkuyor Mısır görüşmelerinin. Çünkü niye? Trump açık açık demedi mi? Ben işte dünya üzerindeki şu kadar şu kadar şu kadar savaşı bitirdim. Ben Nobel Barış Ödülünü dahi hak ediyorum diyordu değil mi? Yani Trump sözde tırnak içerisinde barışla övünen birisi. E gidip de İsrail barışı bozarsa Trump'ın zaten imajı yerle bir olacak. Bundan dolayıdır ki Trump böyle bir şeyin yaşanmasına asla ama asla izin vermeyecektir diyorum ve bugünkü haberlerimizin sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim, bugün yirmi dokuz Ekim, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.